Bak. Zaman zaman geçen seneler bizlerden Hatm-ı Hace'den sonra sohbet talebi geliyordu. Sohbet isteniliyordu. İhmal ediyorduk. Daha önceleri zaten Hatm-ı Hace'den önce veyahut da Hatm-ı Hace'den sonra ihtiyaca binaen zaman zaman konuşuyorduk. Sizlere Cenab-ı Allah'ın emirleri, ayetler, hadis-i şerifler doğrultusunda açıklamalarda bulunuyorduk. Biraz ihmal edildi bu konu. Öyle düşündüm. Uzaktan yakından geliyorlar arkadaşlar. Söylediğimiz gibi, evet, hem maddi hem de manevi kalkınmamız olsun. Milletlerin de maddi ve manevi kalkınmaları olur. İnsan bünyesinin de maddi manevi kalkınmaya ihtiyacı var. Bu bakımdan bugün bu sohbeti bu münasebetle açıyorum. Herhangi bir fevkaladelilik yok. Ve gücüm yeter ise bundan sonraki, evet, toplantılarımızdan sonra, yani zikir meclisi akdedildikten sonra hitamında ve kısaca sizlerin de tabii vaktini fazla almadan kısa bir sohbet etmeyi arzu ediyorum. Evet, konumuz dolayısıyla genel bir konu, aklıma şöyle açtım. En son ayeti kerimeler veya sure-i şerifeler karşıma çıktı. Yani Nas ve Felak surelerinden tercümesini hiç olmazsa verelim. Rabbimiz ne buyuruyor burada? Onları anlamaya çalışalım. Tabi bu arada çay içmek serbest. O serbestlik var. Fakat çay içerken Öyle Kabe'yi nasıl tavaf ediyoruz? Yani ben la teşbih ve la temsil. Değil mi? Sağdan sola. Biz her işimize teyamun dediğimiz sağdan başlarız. Sağ elimizle camiye gireriz. Değil mi? Evimize sağ elimiz. Teyamun. Sağdan çeviriyoruz bunu. Bu usulü birkaç defa söylemiş olabilirim. Ve bir de mümkünse çay içerken tıkırtısız da olursa rahatsız edici bir şey. Mümkünse tabii tıkırtısız olur. Hele hele benim gibi zayıf bir konuşmacının konuşmasını dinlerken böyle biraz tıkırtısız olursa iyi olur. Peki. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hasad. Bu iki sure, bu okuduğum Sure-i Celile ve bundan sonraki Sure-i Celile, Felak ve Nas sureleri olarak isimlendirilir, adlandırılır ve ikisine birden Muavizeteyn suresi denilir. Muavizeteyn. Yani koruyucu sureler manasına geliyor. Zaten dikkat ederseniz bak kul e'udhu, e'udhu. İkisi de öyle başlıyor. Yani e'uzu. Ben sığınıyorum manasına geliyor. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Orada yani huzur ilahiden taşlanarak kovulmuş olan şeytan aleyhillanenin şerrinden Allah'a sığınırım diyoruz. İşte bu Sure-i Celileler de böyle başlamaktadır. Tabi ilk önce kul, söyle, de manasında, evet, emrinden sonra e'uzu gelmektedir hemen peşinde. Malumunuz Kur'an-ı Kerim Rabbimizin kelamıdır. Evet. Dolayısıyla bu Kitab-ı Mübin yani Elham ile başlar, Fatiha ile başlar. Nas ve yani Felak ve Nas suresi de sona erer. Bu son iki Sure-i Celile için yani özel bir durum söz konusu olmuştur. O münasebetle nazil olmuştur. Nazil olması yani gelmesi demek. Biz buna yani ayetlerin bir kısmı vardır. Bir sebebe binaen mebni olarak, sebebe bağlı olarak gelmişlerdir, nazil olmuşlardır. Biz buna sebebi nüzul diyoruz. Yani geliş sebebi. Rivayete göre sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e evet <clears throat> Yahudiler büyü yapmışlardı, sihir yapmışlardı. Ve bu rivayete göre yaptıkları bu büyüyü de bir kuyuya atıvermişler. Peygamber Efendimiz zaman zaman hayal görür gibi bir durum ile karşı karşıya kalıyor. Yapmadığı bir şeyi yaptım zannediyor. Yaptığı bir şeyi yapmadım şeklinde böyle tevehhüm ediyor. Yani bir şüphe içerisine düşmüş idi. Bu rahatsızlık uzun zaman, epey bir müddet devam etti. Bunun üzerine Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri Yahudiler tarafından bu büyünün, yapılan bu büyünün boşa çıkartılması için bu iki sure-i celileyi evet inzal buyurmuştur. Melek Cebrail aleyhisselam ile sevgili peygamberimize evet nazil buyurmuştur ki bundan sonra bu sure-i şerifelerin nazil olmasından sonra aleyhissalatü vesselam Efendimiz yatağına girip yatmadan önce, usul öyledir orada. Yani o şekilde yapar ve tavsiye ederdi. İlk önce yatak çarşafını, yatağında herhangi bir şey olabilir. Çünkü o zamanın imkanlarını düşününüz. Elektrik yok, aydınlatma o kadar mükemmel değil. Evler işte bugün mezarı şerifinin olduğu yer, Hücre-i Saadetiydi orası. Yatmadan önce yatağını şöyle silkelerdi eliyle. Herhangi bir böcek, haşerat gibi bir şey olabilir, olmasın endişesiyle orada bulunmasın. Ondan sonra Duasını okur ve ondan sonra da tabi yine Cenab-ı Allah'a iltica ederek yatağına yatardı. Yani usul şöyle oluyor ona göre. Peygamberimiz yatağına demek henüz uzanıp yatmadan önce oturuyor. Bu Sure-i Celile'yi ikisini beraber, bak ellerine bu şekilde yaparak ikisini okuyor. Ondan sonra da tepesinden tırnağına kadar mübarek vücuduna sıvazlıyor. Usul bu. Böyle dedim. Peygamberimiz hayatında bir defa dua şeklinde bu şekilde yaptı. O da bu yatmadan önce okuduğu bu Sure-i Celile'yi okuduktan sonra üfler. Ondan sonra da böyle sıvazlar. Diğer taraftan beş vakit namazlarda ve diğer namazlardan sonra yaptığı dua şekli hep böyledir. Mübarek koltuk altları görülecek şekilde kaldırır ve isteğini o şekilde Cenab-ı Allah'a arz eder. Duada, el kaldırmada usul adab da bu. Öyle yapmış sevgili Peygamberimiz. Ve tabi bundan sonra da bu rahatsızlığından kurtulmuş.